Arkadaşlar merhaba. Bakın burada ne buldum. Mantarımız e, bu dönem özellikle meşhur mantarı koç veya koçak mantarı diye anılan Russula delica. Yani e, bir Russula türü olarak mantarımız gayet e, sağlam yapıda bir mantar. Kırılgan yapıda ama sağlam. Yani diğer Russula türlerine göre e, biraz daha, bakın şöyle sap kısmı ne kadar sağlam görüyorsunuz. Mantarımız özellikle işte sonbahar döneminde çıkan bir tür. Bakın bu şekilde. Ya bunu e, Haziran döneminde özellikle çok olarak çıkan acı sütlü mantar, yani Lactarius peratus'la çok karıştırıyorlar. Ama bu tamamen farklı bir tür. Yani bütün bu beyaz mantarlar biberli diye e, anılıyor ama normalde bu e, bir Russula türü arkadaşlar. Biber denilen tür Lactarius peratus, yani Lactarius e, türlerinden. Bakın bu mantarda e, şey yok. Mesela süt yok. Bu tabi bunlar da kendi içinde birkaç çeşit ayrılıyor. Mesela Russula chloroides var. Onu da ayırt etmek için bakın şu tam sap ve lamellerin birleştiği yere mavi halka oluyor arkadaşlar. O buna göre bir tık daha acı oluyor. Onu da bu şekilde rahatlıkla ayırt edebilirsiniz. Ee, yenilen bir tür. Acısı daha az. Acı kısım genelde lamellerde arkadaşlar. Şapka ve sap kısmı o kadar acı değil. Bu yüzden e, yani bence e, fena değil lezzet açıkçası. Ben denedim. Bir acılık da hissetmedim. Ya biberli acı, o hiç bir şekilde acılığını e, hissediyorsunuz ama bu e, koç koçak mantarı Russula delica ona göre biraz daha e, acı olmayan, bence bir tık daha lezzetli bir tür. Teşekkürler.